Ma, ma, o, ma, m, ma, me, m, ma, me, ma, m, pa, pe, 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 piş, puş, pa. Hazır buraya kadar gelmişken değil mi? Büyücü, baktıralım bir fal. <laughs> Parası neyse veririz. <laughs> Bak bakalım. Aa, ne vuruyorsun be?
Ne falcısı, ne büyücüsü ya? Kahinim, kahin.
Bey amca sen gelecekten haber veriyorum demedin. Falcısın işte. Adım ne demiştin?
Nostradamus.
Sorun mu? Hiç duymadım. Pek popüler biri değilsiniz herhalde.
Krallığın gururu, Yüce Prensimize hediyemizdir.
Arpa. Bir yerden de nal bulayım ayağıma takayım böyle gezineyim ortalarda olur mu? Ne yapayım senin arpanı? Çekil. Al bu da çocuğunu veriyor. Ne yapayım ben senin sümüklü çocuğunu be? Çek şunu.
Abi öpmeni istiyor.
Ha oldu. Bütün köyü yalayıp yutayım değil mi? Onu istiyorsun. Ay suikast bıçak çekti.
Çocuk senin oyuncağını yapmış.
Öyle mi? Bakayım. Ay çok çirkin. İnanılmaz çirkin. Berbat bir şey. Ömrümde bu kadar çirkin bir şey görmedim ben. <laughs> Başka bir mesleğe yönel istersen al.
Abi.
Ee, canım bak. Sanat eleştiriye açıktır tamam mı? Ben kendimden biliyorum. Eleştiriye açık olmayacaksan bu sanatı yapma. Biraz daha ağlarsan seni çünkü boğduracağım hatta boğduracağım.
Sen laftan anlamaz mısın? Sana benden ve Bongomya'dan uzak dur demedim mi? Başlarım senin mektubuna. Söyledim ya istemiyorum. Sen kendini ne sanıyorsun be?
Tanıştırılmadık Leydim. Kendimi tanıtayım. Ben Macar Prensi Anjolu Stefan. Sizi tekrar gördüğüm için o kadar mutluyum ki.
Heh, bir Macar prensimiz eksik. Macar prensi mi?
Muhafızlar hemen bu daha önce hiç görmediğimiz ve tanımadığımız genç kızı buradan çıkarır mısınız? Çabuk!
Bir dakika durun be, ne oluyor?
Bu ne? Bu ben miyim şimdi? He? Yani koskoca Bongomya kralı bununla mı simgeleniyor? Güvercin boku koyaydınız. Yani bu gene bir nebze asil durmuş. Sıçaydınız şuraya. Zaten sabahın köründe diktiniz beni buraya. Daha bir lokma yemek yemedim.
Beni zorla el alemin prenslerini itelemeye çalışmasaydın bunların hiçbiri olmayacaktı.
O zaman iyi bir baş danışman olsaydın da diplomasini görseydin.
Yeter.
Ama amca ya.
Yeter.
Ay ay!
Çok özür dilerim.
Taşladın beni geri zekalı salak.
Çok özür dilerim efendim. Ne olur beni affedin.
Abi.
Olsun canım ne olacak? <laughs> Ölmedik ya. Çorba damladı elimize. Siz de çok zor bir iş yapıyorsunuz. Şunun içinden şuna çorba koyuyorsunuz değil mi? <laughs> Yoruluyorsunuz da bütün gün. Sen benim için çok değerlisin. Tamam defol.
Her geldiğimde daha iyi görünüyorsun. Hatta bu sefer kral gibi taş da takmışsın ha. <laughs> Dur biraz. Yoksa.
Babam Tun'u kaybettik.
Hiç merak etme Tenyo. Avrupa'nın her yerinde tanıdıklarım var. Kral Tun'u nerede olursa olsun bulacağız.
Sango. Tun öldü Sango.
Deme. Bunu niye Tenyo'yu da söylemiyorsun? Adam babasını kaybetmiş sanıyor ya. Çocuk değil ki bu adam. Kaldırabilir. Kral Tenyo. Haberler kötü. Kral Tun'u kaybettik.
Ne oluyor be?
Beğendin mi? Öpeceksen öp. Kardeşimiz değil o bizim, üvey. Sevmiyoruz onu. Embesil bu ailemizde. Hasta hasta. Var bir tane bu var. Tamam abicim hadi. Hadi. Tenyo. Tenyo abicim hadi. Hadi. Abicim! Babanı s**erim. Bırak!
Majesteleri, orduyu hemen toparlayalım mı?
Hemen orduyu toparlayalım, dağınık kalmasın, misafir geliyor. Alın şunu, katil olacağım şimdi.
Gün doğmadan idam edilecek.
E, yok anasının... Kim öldürmüş bunu? Aa ben. Ben şu kapıdan girdiğim andan itibaren vahşi kelebeğim, anladın mı? Ay, ay pardon. Pardon dedim. Pardon diyen gladyatör mü olur? Beni hemen rolden çıkarıyorsun.
O çok çalıştığını zannettiğin kafanı o çelimsiz vücudundan öyle bir zevkle ayıracağım ki küçük prens.
Bana bak. Sen daha küçük prensle tanışmadın. Dikkat et de o seni ikiye ayırmasın. Çünkü prens sandığın kadar küçük değil. Ne yapacağız? Öpüşeceğiz herhalde ha? Çekil de gireyim.
Bu halin ne?
Haşarya onu yengeme sormak lazım. Sabah bir uyandım, her şeyim gitmiş. Toplamışlar götürmüşler. Neden acaba? Böyle çıktım odadan, şurada iki tane asker çevirdi beni. Köle sandılar da odun taşıttılar bana.
Artık sarayın bütçesinden belirli bir miktar alacaksınız. Bundan sonra kişisel harcamalarınızı kendiniz karşılayacaksınız.
<laughs> Yenge, don yok götümde don. Şu anda küçük prensle aranızda sadece şu bez parçası var, biliyor musun?
Konuşmamız lazım. Hemen.
İyi, konuşun çıkarım ben.
Seninle.
Hı, evet, dinliyorum.
Mümkünse yalnız.
Kölem benim sırdaşımdır. Ondan saklayıp gizleyeceğim hiçbir şeyim yok.
Tenyo yattığımızı biliyor olabilir.
Ne?
Yenge ne biçim konuşuyorsun kölenin yanında sen ya?
O zaman arenaya sizin yerinizde benim çıktığımı da biliyordur.
Ne?
Görüşelim görüşelim Siyon. Herkes her şeyi dökülüyor zaten. Siyon gel sen de söyle. <laughs> Neyin var? Amcamla ilişkin mi?
Yok ilişki değil. Bir, bir gecelik bir şeydi. Yani Tun'la evlendiğimiz gece bir kere oldu, bir daha tekrar olmadı.
Ne? Ne? Babam biz sensiz ne yapacağız şimdi?
Prensim lütfen. Siz sakin kalmalısınız.
Amca aldım gazı gidiyorum be. Kesme bırak. Durdurma beni. Nasıl olmuş?
Dün akşam sunakta.
Yok doğru demiyorum. Üstümdeki nasıl olmuş? Cenaze için aldım ama çok da emin olamadım. Ne diyorsun? Kürkü falan değil mi? Beğenmedin sen.
Yani.
Tam benlik de değil bu ya. Evet evet. Bunu çıkaracağım. Şunu alın benimkini getirin.
Abi cenazedeyiz.
Kime giyiniyorsun diyorsun değil mi? Doğru ne anlar bunlar?
Gökler sabır versin.
Ay, sağ olun çocuklar çok sağ. Ay.
Transilvanya elçilerin son durağıdır derler Sango. Sen nasıl kurtuldun?
Girdim saraydan içeri. Yok mu dedim beni burada kaza oturtacak bir delikanlı diye bağırdım. Ben bunca yıl boşuna mı geldim dedim. Ya beni böyle hevesli görünce morali bozuldu. Böyle yüzü falan düştü. Görmeliydiniz. Kovdu beni hemen saraydan.
Peki çok istekli olduğunu görüp kaza oturtsaydı?
Ben bunu hiç düşünmedim.
Bana bak Sango. <laughs> Senin bu yaşa kadar yaşaman mucize. Elçi olduğun için değil ha. Salak olduğun için.
Bunu söyleyen de Rindeger Savaşı'nda zırhının altını giymeyi unutmuş.
Seni kraliçe yapmam garanti olsa benimle mi evlenirsin? Yoksa sokaklara düşüp sefil olacağını bilsen de o abim olacak salak Tenyo'yla mı?
Kral Tenyo ile majesteleri.
Ben
Bağışlayın.
Samimiyet yine can aldı. <laughs> Ne bağırıyorsun be sen bana milletin içinde pişti puştu diye? Ha? Ya burada bir karakter oluşturmuşum, onu tutmaya çalışıyorum. Adama karşı bir numaram var benim, bir acting yapıyorum. Piş puş, hayır, ne oluyor ya? Bizde aileye yamuk olmaz. Prens, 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 prens. Ne prens mi kaldı? Sapladılar prensi. Bundan sonraki hayatında dürüst ve namuslu insanlara iftira atmamayı öğren. Bir şey konuşuyorum şurada tam ortasında. Eh be!
Ne yapıyorsun sen ya?
Beni yarın öldürecekler aşağıya. Denemediğim her şeyi denemek istiyorum, oldu mu? Ellerine sağlık, çok kötü olmuş. Ne yaptın be? Ne istedin zavallıdan?
Nasılsa yemezsin diye çilekli dilime zindan anahtarını koydum.
Kızım kapı açık ki zaten. Ben prensim o kadar da değil yani. Çişe falan gidiyorum arada. Demir mi yutturdun sen bana? Sabaha kadar var ya demir zehirlenmesinden ölürsen mesulü sensin aşağıya. Ee, çok teşekkür ederim hepinize buraya kadar geldiğiniz için. Açıkçası bu kadar yüksek bir katılım ben de beklemiyordum. Çok mutlu oldum.
Gelmeyen boğdurulacak demişsiniz.
Sus be! Ne alakası var? Kimseyi zorla tutmuyorum ben burada.
O zaman majesteleri izniniz varsa...
Ne diyorsun anlamıyorum. Gel yaklaş. Yaklaş mırmır. Anlat.
İzniniz var.
Yüksek diyaframı kullan. Çık, çık. Ah, at sesi. Ha, ha, patlat. At, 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 ha, ha. Nereye atıyorsun? Yavaş, sakin.
Efendim eşim benim hasta döşeğinde yalnız bıraktım da bizim tek çocuğumuz öldü.
Hı. Hı hı. Bitti mi?
Ha bitti.
Empati yapıyorum seninle şu anda. Empati bir oyuncunun en önemli özelliğidir, not edin. Boş verin ya. Koskoca Fransa Krallığı bizi çağırdı. Bu harika bir şey.
İyi bir şey ama değil mi bu?
Ne bileyim ben iyi bir şeyim.
İyi bir şey desenize! İyi bir şey değil mi? İyi bir şey desin.
Kralım bağışlayın. Sen ne yapıyorsun? Kendine gel bak, beni de geriyorsun ha. Savaşlardan önce nasıl rahatlıyorduk? Hatırla.
Ben bütünün bir parçasıyım. Ben yeryüzüyüm. Evet. Ben başarabilirim. Uçsuz bucaksız kırlarda yürüyorum. Çırılçıplak. Rüzgar tenimi yalıyor. Lark da benim yanımda.
Ben gi- giyinikmişim. Yani zırhım da varmış.
Şuraya bak, kral çıkıyor balkona, kimsenin sikinde değil. Üç kuruş kazanacağım diye at gibi koşturun bütün gün.